Evet, öncelikle tabii ki pandemi süreci ciddi manada bütün dünyayı etkiledi söylediğiniz gibi ama şunu unutmamak lazım. Dünyanın etkilenmesiyle beraber bazı coğrafyalar vardır ki gerçekten yani hani etkilenmenin ötesinde aslında daha da böyle vahim bir durum yaşıyorlar. Yani sadece sağlık olarak değil, yani şeye tuttuğunuz zaman işte yaşamsal anlamda, sosyal hayatlarını sürdürebilmeleri anlamında, dinlerini, inançlarını yaşayabilmeleri anlamında aslında çok sıkıntılar yaşıyorlar. Kudüs'te zaten malumunuz üzere özellikle hani bütün Müslümanlar için kıymetli olan bir akidedir ve oradaki insanlarımız ciddi manada etkilenmektedir. Maalesef gerektiği gibi dillendirilmiyor ve şunu unutmamak lazım ki, vurgulamak lazım daha doğrusu. Kudüs hiçbir zaman belli günlerde işte hatırlanması gereken bir durum değil. Yani belli günlerde biz Kudüs'ü hatırlamalıyız, o günlerde işte faaliyetler yapmalıyız, çalışmalar yapmalıyız değil. Kesinlikle Kudüs'ü sürekli gündemimizde tutmamız lazım. Ama biraz daha maalesef hani insanlarda yer etmesi açısından böyle günlerde de elbette ki daha çok işlememiz gerekiyor belki bu konuları. Maalesef hak ettiği değeri ve hak ettiği ihtimamı, hak ettiği vermemiz gereken mücadeleyi tam olarak veremiyoruz orada.
لأن مع كل المراتب وكل الاحتياجات طبيعي السلطة هي للشعب وليست للأتباعها.
Selahattin Eyyubi yöntemi çok önemli bu noktada ama lakin öncelikle insanların kendisine dönüp bir sorgulaması lazım. Ben neler yapıyorum diye. Yani aslında hani insanın işte yapmış olduğu belki bir proje, işte belki oraya götürdüğü bir yardım veya hani dillendirmesi aslında yeterli değil.
هذا نأمل نحن الأتراك ولا زلنا نتفائل يعني بالنسبة أيضا حقيقة للجميع، لأن القدس
Tam anlamıyla Kudüs'ü yaşamak, Kudüs'ü bilmek, Kudüs'ü gerçek manada yani hani benimsemek anlamında, yani bunu o şekilde eğer biz benimsersek hakikaten bizim akidemiz olduğuna inanır ve inancımız gereği orası için mücadele edersek ben eminim ki Kudüs en nihayette kurtuluşa erecek.
والأرض المقدسة هي خط أحمر لكل المسلمين في العالم خاصة.
Bu bizlerin sayesinde olmayacak aslında çünkü bizlerin bir inancı var. Cenab-ı Allah bizlere ayeti kerimesinde zaten hani oranın kutsal topraklar olduğunu söylüyor ve en nihayetinde orası kurtulacak.
ما المطلوب من تركيا من الأتراك في مجال التعليم؟
Bunu biz kurtarmayacağız. Bu hani Allah'ın bir iradesiyle olacak ama biz bu iradede, biz bu mücadelede neredeyiz? Bunu kesinlikle dönüp kendimize sormamız lazım. Yani bizler üzerimize düşen görevi üzerimize düşeni tam anlamıyla yaparsak inşallah en azından Kudüs'ün kurtuluşunda belki yer alabileceğiz. Kudüs'ün kurtuluşu için öncelikle biz söylediğimiz gibi yani Kudüs'ü belli günlerde anmak değil, gerçekten oradaki sıkıntıları tam anlamıyla bilmek lazım. Burada ailelere çok büyük görevler düşüyor. Yani özellikle ailelerin kendilerini bilinçlendirmeli ve çocuklarına Kudüs bilinci vermeleri. Bizim önceden söylediğimiz bir şey vardı. Yani evinizin bir köşesinde ufak bir fotoğraf dahi koyarsanız çocuklarınız işte Mescid-i Aksa fotoğrafını, Kudüs'ü gördüğü zaman burası neresi diye soracağı zaman sizin ona vereceğiniz cevapla aslında siz o çocuğa bir şekilde Kudüs'ü anlatmış olacaksınız, maneviyatını vermiş olacaksınız, öneminin farkına vardırmış olacaksınız. Devlet büyükleri ve sivil toplum kuruluşlarına özellikle şunu söylemek istiyorum.
Orada yaşanan sıkıntıları ciddi manada ve gerçekten doğru araştırarak insanlara aktarmalıyız. Bir Gazze veya Filistin dediğiniz zaman yaşanan savaşlar basında yer alıyor. İnsanlar hani bu artık süregelmiş maalesef bir acı. Ama Kudüs'te yaşanan sıkıntıların gerçekten savaştan öte, hani oraya düşen bombalardan öte sıkıntılar olduğunu biz ciddi manada anlatmamız ve ortaya çıkarmamız lazım. İnşallah böylelikle Kudüs'ün kurtuluşuna vesile olacağız.